Şu videoyu atmayın artık, sonuna kadar izlemek zorunda kalıyorum.
Ne?
Aşık olursunuz.
Aşk mı olur?
<laughs> Aşık olursunuz. Sen de gördüğüm kadarıyla tip yok ama şu kızları kendine nasıl hayran bakıyorsun, bırakıyorsun? Bravo diyorum. Ne biçim konuşuyorum lan tip yok falan derken engellerim. Ama o son söylediğin hoşuma gitti yani. Hayran bırakıyorsun, o hoşuma gitti yani.
Bana ne diyecek?
Sobayı yaktıydım. Biraz duman tuttu. Hemen pencereyi hafif aralayıp geliyorum dostlar.
Sen git.
Perdenin dili olsa da konuşsa.
Ben size, sizle kızlar, kız sizle. En iyisi oldum ben. İsmail.
Allah'tan araladı ya pencereyi açsaydı. Perdesi ayrı, penceresini sökmesi ayrı bir olay.
Evet arkadaşlar. Burada sobayı tüttürdüğüm için biraz duman çıktığı için biraz aralık yaptım. Pencereyi biraz araladım. Biraz aralamak istedim.